Büyük gelir de ne bileyim bluz muluz belki.
Sağ ol.
Bir şey. Bak bunu giyerim aslında. Ha?
Kızdı mı?
Kızmadı.
Kızmadı mı?
Kızmadı. Hatta bana sarıldı. Benden korkmana gerek yok dedi.
Ne?
Hı.
Haluk abi.
Hı.
Sana sarıldı.
Evet Tolga kızmadı.
Kızmadı da.
Yalan mı söyleyeceğim ben, sen miyim?
Ya hemen konuyu değiştir, bana laf sokağa her fırsatta sende.
Sokarım. Asla kaçırmam.
Allah Allah. Bir şey diyeceğim ya.
Hı.
Bir şey olmuş, keyfi bayağı yerinde demek ki.
Galiba.
Ben de gideyim arada bir özür dileyeyim değil mi?
Git git koş.
Hazır böyle yakalamışken.
Aynen, kaçırma bu fırsatı. Koş koş.
Ben sana dedim bak sana kızmaz diye. Haluk abicim. Ya abi yani çok özür dilerim abi. Yani biraz senden korktuğum için yanına hemen gelemedim yani. Gelip böyle doğru düzgün bir açıklama yapmam gerekiyordu sana.
Ya oğlum niye benden korkuyorsun? Yani ben korkulacak bir adam mıyım?
Ya abi yani değilsin de yani.
Gel, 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 gel. Gel yanıma, gel, gel. Gel.
Yok.
Gel oğlum buraya.
Ay.
Sen benim kardeşim sayılırsın. Hadi.
Ya Haluk Bey ya, siz ne kadar muhteşem bir insansınız. Yani dünyanın en büyük hatasını yaptık ama siz aksine bize kucak dolusu sarıldınız.
Ya abi gerçekten helal olsun sana ya. Yani bir şey diyeyim mi? Ben de ileride bir yönetici olduğum zaman abi tamamen senin özelliklerini örnek alacağım. Yani sen çok örnek alınacak bir insansın. Her şeyde alıyorum ama bunda da alacağım abi. Ya bir şey diyeyim mi abi? Yani biz şu yaptığımız hatayı... Ya ben yönetici olsam dünyanın en büyük cezasını veririm bize ya. Sen bir de bize sarıldın abi ya.
Tolga'cığım sen Haluk Bey gibi olamazsın. Yani kimse onun gibi olamaz. O bir tane.
Bir dakika.
Ne?
Siz ne yaptınız ki?
Evet. Biz ne yaptık? Biz bir şey yapmadık.
Yapmadı.
Ay Orçun ya, şu ailelerimizin mezuniyet balosuna gelmemiz çok iyi oldu.
Evet, ikna edemeseydik yanlıştık.
Sertaç abinin de hakkını yemeyelim ama.
Böyle durumlarda çok işe yarıyor.
Kimsenin ailesinin gelmemesi, bir tek bizimkilerin gelmesi çok saçma olurdu.
Aynen. Ha, sen bu arada karar verdin mi ne giyeceğine?
Ben annemin düğünde giydiğim elbiseyi çok beğendim. Çok içime sindi, onu giyeceğim.
Yani sen tüm yıl boyunca mezuniyet için elbise baktın ve sonra annenin düğününde giydiğini mi giymeye karar verdin?
Ya evet, ne varmış bunda? Hem birazcık tutumlu olmak lazım. Elbiseyi de çok beğendim. Bir elbisenin bir kere giyilmesi çok saçma. Cambridge Lisesi Kate Middleton bile aynı elbiseyi Royal Wedding'de 4. kez giymiş. Ben mezuniyet balosunda ikinci kez aynı elbiseyi giyiyorum yani, çok mu?
Ya, iyi canım, sen bilirsin.
Bak mesela bunu bir kere giydim. Ha bak onu da, onu da ama verelim. Verelim Meltem Hanım. Hı.
Ya insanın aslında az kıyafetinin olması iyi bir şey biliyor musun?
Neden Meltem Hanım?
Çünkü çok olunca insan bir türlü ne giyeceğine karar veremiyor. Sonra o kararsızlıktan böyle her sabah bir vakit harcıyor. Sonrasında da zaten o yenileri giymekten vazgeçip hep aynı kıyafetlerin etrafında dolaşıyor.
Mesela ben hep aynı eteği giydiğim için sabahları ne giysem acaba diye düşünmüyorum. Kafam rahat yani. <laughs>
Biliyor musun? Bir araştırmaya göre kadınlar ömürlerinin tam bir yılını bugün ne giysem diye düşünerek harcıyormuş.
Ne güzel işte bu sayede ömrünüze ömür kattınız Meltem Hanım, ne güzel.
Al bunu da al.
Evet, sizi dinliyorum.
Nasıl? Sizin haberiniz yok muydu?
Ya abi İsmail Bey sizi aramadı mı bugün?
Hayır.
Aramadı mı?
5 saniyeniz var.
Biz...
Aa Haluk uşağım. Hoş geldin uşağım. Ben de seni arayacaktım. Vazgeçtim. Çünkü çok önemli bir konu. Gelince yüz yüze konuşalım diye düşündüm uşağım.
Nedir?
Bu uşaklar var ya bu uşaklar. Çok büyük bir fışkı yemişler uşağım. Ancak bu problemi sen çözersin. Bizi sen kurtarıyorsun uşağım. Ne yapacağız ya?
Ne olmuş? Biri bana anlatsın.
Uşağım, son kalan daire vardı ya.
Hı-hı.
İkisi de ayrı ayrı müşteriye aynı anda satmışlar. Birbirlerine haberi yok.
Yani birinden biri neden vazgeçmesi gerekiyor ki?
Sizin birbirinizden haberiniz yok mu? Ha? Amatör müsünüz siz?
Ya Haluk abi haklısın da bak.
Sen hiç konuşma. Sen kaç yıldır bu şirkette çalışıyorsun? Ha?
Ya abi ama bak tam öyle değil.
Sen konuşma. Cevap verme bana.
Abi ama soru soruyorsun bana.
Gel buraya. Gel buraya.
Abi yok.
Gel buraya. Gel buraya.
Ya araya girdim ya.
Gel buraya. Gel. Gel gel. Tamam korkma.
Ne? Hı?
Korkmana gerek yok hadi. Tamam tamam hadi bak sarıldık hadi.
Vurmayacak.
Hadi.
Biz kahve içmeye çıkıyoruz.
Tamam çocuklar, tamam.
Ya aman asmayın suratınızı. Hem biz size baba fotoğraf yollayacağız.
Evet, canlı yayın yapacağız size.
Hı.
Canlı yayın aynı şey mi Orçun?
Çok üzüldük, yemin ediyorum. Yani hiç beklediğimiz bir şey değildi bu. Ben yani istiyorum yani çocuğumu gideyim orada göreyim yani.
Ben de. Yani seni öyle güzel elbiselerin içinde böyle dans ederken görmek varken ben fotoğraflara mı bakacağım? Aman neyse ben susayım. Konuşunca kötü oluyor.
Neyse çocuklar, madem istemiyorsunuz gelmiyoruz biz de yani. Sonuçta bu sizin gününüz. Saygı duymak zorundayız biz de.
Bafetimbi Gomis.
Sertaç sus.
Dayanamıyorum hayatım.
Sertaç abi iyi misin?
Bafetimbi Gomis Merveciğim.
Tamam ya anladık şampiyon oldunuz da yeter.
Neyse çocuklar, hadi siz gidin tutmayalım sizi de ha.
Evet, biz gidelim artık.
Hadi güle
Hadi görüşürüz.
Bebeğim güle güle.
Hadi.
Bay bay.
güle güle.
Canım.
Gomis.
Sus.
Oley.
Sus. Ay böyle işte bu ne yapayım?
Şimdi doktor...
Sır dolu şu halimiz.